E, tabii bunu söylemekle ya da düşünceleri söylemekle herhangi bir e, yani yetmeyecek, düşüncelere sığmayacak şeyler var. Dün özellikle çok önemli bir toplantı vardı. Açılış haftası ile ilgili Sağlık Bakanlığı'nın düzenlediği bir e, toplantı vardı Ankara'da.
Hı hı.
Çok duygusal anlar yaşandı. Biliyorsunuz hani sayılar hep veriliyor. Çok iyiyiz, işte her türlü imkanımız var. Ama bir yerde kötüyüz, o düzeltilsin. Nedir o? İnsanların o kötü günlerinde biraz daha erdemli davranıp, biraz daha bugünleri düşünüp, geleceği düşünüp birilerine faydalı olabileceği şeyler yapsınlar diye bunlar yapılıyor. Farkındalık yaratılsın diye. Tabii bir haftaya sığmayacak şeyler bunlar. Tüm yıla yayılması gerekiyor. Ama bir hafta boyunca insanlar üzerine düşeni yapsın diye bu türlü organizasyonlara da ihtiyaç var tabii ki. Daha önceki önemli e, tecrübelerimiz oldu. Güzel de gidiyordu ama olabilecek bir şeydi. Bunu da hani her zaman beklentilerimiz içine söylüyoruz. Daha e, bu tecrübelerden edindiğimiz bilgilerden bilimsel boyutlarıyla e, önemli yerlerden danışmanlık hizmeti alıyoruz. E, çok da güzel e, bulgulara ulaşılıyor. E, bir transferden önce tüm hazırlıklar tamamlansın, öyle yapılsın istiyoruz. E, hazırlıklar üzerine başlarsanız başladı tabii ki. E, birkaç aydır da devam ediyoruz. İnşallah e, işte Ocak ayına bulmadan Ocak ayında, en geç Ocak ayında transferleri tekrar başlatırız diye düşünüyorum.
Bu sefer biraz temkinli mi davranıyorsunuz?
E, tabii temkinli, geçen sefer de temkinliydik ama bu iş biliyorsunuz dünyada tecrübe yok. Bu deneme yanılma şekli de yapılacak bir şey de değil. Mümkün olduğunca e, hastayı da yıpratmayacak şekilde, zarar vermeyecek şekilde bu bir tüp bebek denemesi, e, önemli bir çalışma e, ve mümkün olduğunca eksiksiz, kusursuz bir şekilde devam etmesini düşünüyoruz. Önemli olan hastaya sağlıklı, kusursuz bir e, çocuk teslim ediyor. İnşallah yılbaşından sonra bunu biz de planlıyoruz.
Hocam neye dikkat ediyorsunuz? Hani danışmanlık hizmeti derken?
Öyle hani yanlış da anlaşılma olmasın, sonuçta bu bir tüp bebek olayı ve tüp bebek Türkiye'de oldukça başarılı bir şekilde yapılıyor.
Heh.
Ama bunda biliyorsunuz başarı yüzde otuz beş kırkın üzerine çok çıkmıyor. Yani çok iyi şartlarda en iyi merkezde yüzde altmış yetmiş ki o da çok fazla bilinen bir şey değil. yüzde otuz kırk aslında fena bir rakam değil. Çok da iyi bir rakam değil. yüzde yüz değil sonuçta. Peki o yüzde altmış niye yok diye onlar da araştırıyorlar. Biz o işin içine tekrar girmeyelim. Hastanın işte mesela rahmiyle işte yumurtası ne zaman günü gününe denk gelecek ya da ne kadar e, hazırlıklı, hangi günde verilirse daha iyi olur, o yumurtayı boşuna harcamayalım, embriyoyu tekrar o günde verelim gibi şeyler bunlar. Bunlar tabii kadın doğumcu arkadaşlarımızın gayet iyi bir şekilde hazırladığı durumlar. Onları tamamladıktan sonra biz kesin bulgulara ulaştıktan sonra bunlar da biliyorsunuz çok seyrek merkezlerde yapılıyor. Ee, oralardan bilgileri aldıktan sonra biz beraberce karar verdikten sonra o transferi yapalım. O mevcut embriyoları, yumurtaları tekrar tekrar harcamayalım diye biraz temkinli gidiyoruz.
Hocam Salih'in durumu nedir?
Yani iş, o Salih'e inanamayacaksınız inşallah, gayet güzel gidiyor. Ee, ben güzel olduğunu düşünüyorum. Kendileri de öyle iyi olduğunu düşünüyor. Bu sadece güzellik anlamında değil. Hani artık yemeğini yiyebilmesi çok önemli. Artık üst çene, alt çenesi var, dişleri var, dilini hareket ettirebiliyor.
İşte birkaç hafta sonra inşallah artık zaten antrenmanlara başladı. Nefes almaya başlıyor. Ağzından burnundan nefes almaya başlayacak.
Diğer hasta Recep.
Recep de gayet iyi. Onu gördünüz zaten.
Onu, evet.
Onunla ilgili hani ufak tefek ortodontik ameliyatlar.
Hı hı.
O zaten yemeğini yiyor. Nefesle ilgili antrenmanlar onda da başladı. O bile yapılabilen kent deyip işte ne bileyim kataraktını, ortopedi ameliyatlarını bunların insanlar rahatlıkla yapılan, bu ülkenin sadece ucuz ameliyatların yapıldığı ülke değil de kaliteli ameliyatların, iyi ameliyatların yapıldığı bir ülke. Sonuçta biliyorsunuz bunlar bir ülkenin hem prestiji hem de para kazanması. Bu dövizi bu kadar çevremizi, denizimizi kirletirken paramızı kazanmak için ülke olarak bir şeyler kazanalım diye bunlar yapılıyor. Bunlar da gayet güzel, hiçbir zarar vermeden ülkeye, hiçbir çevreyi kirletmeden, sadece imkanlarınızı kullanarak güzel bir döviz kaynağı oluşturur.